Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış, haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım, pazartesi günü. Pazartesi günü U S D T'nin ihraççısı Tether yasa dışı stablecoin kullanımıyla müdahale etmek için A B D hükümetiyle birlikte çalışıyor. Tether, A B D'deki Senato Bankacılık Komitesi, Konut ve Kentsel İşler Komitesi ve Finansal Hizmetler Komitesi'ne mektuplar gönderdi. Mektuplarda Tether'in politikaları detaylandırıldı ve şirketin A B D Adalet Bakanlığı ve Gizli Servis gibi kuruluşlarla işbirliği yaptığı vurgulandı. Tether bu işbirliği kapsamında Yabancı Varlıklar Kontrol Ofisi'nin yaptırım listesine aldığı cüzdanlara bloke koydu. Şimdiye dek Adalet Bakanlığı ve Gizli Servis'le birlikte çalıştığı belirtilen Tether, Federal Soruşturma Bürosu ile de işbirliği yapmaya çalıştığını açıkladı. Wikipedia kurucu ortağının tartışmalı Bitcoin yorumları kripto para topluluğunda tartışmayı ateşledi aslında. Ee, X gönderisinde şakacı bir şekilde banka şifresini unuttuğunu ve ardından tüm parasını kaybettiğini iddia etti Wikipedia kurucusu. E, ardından on bir Aralık'ta X'e, yani eski adıyla Twitter'da Bitcoin ile alay etmek için gittiğinde tartışmalara yol açtı ve banka şifrelerine erişimi kaybeden bazı Bitcoin kullanıcılarının aksine banka şifresini unuttuğu için hiçbir zaman para kaybetmediğini gururla belirtti. Ancak yorumları sözlerine hızlı bir şekilde yanıt veren daha geniş Bitcoin ve kripto para topluluğu tarafından pek hoş karşılanmadı. E, alaycı X gönderisinde şakacı bir şekilde banka şifresini unuttur, unuttuğunu ve ardından tüm parasını kaybettiğini iddia ettiğini söylemiştik zaten. Daha sonra Bitcoin topluluğuyla alay etmeye devam etti ve Bitcoin'in aksine güvenilir bir şekilde çalıştıkları için bu senaryonun bankalar için asla gerçekleşmeyeceğini ileri sürdü. Finansal düzenleyiciler kripto riskleriyle mücadele için mevzuat çağrısını yineledi. Hükümet içi gruptan Perşembe günü yayınlanan yeni bir rapora göre Kongrenin Finansal İstikrar Gözetim Konseyi'nin kripto ile ilgili endişelerini gidermek için hala yasa çıkarması gerekiyor. Çoğu A B D mali düzenleyicisinin başkanlarına oluşan bir finansal istikrar gözlemcisi olan e, toplantıların ardından iklim, bankacılık, siber güvenlik, yapay zeka ve diğer konulara ilişkin geçen yılı değerlendiren yıllık raporunu yayınladı. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi kriptografiye de bir bölüm eklendi. Haftanın ikinci günü Salı gününe bakalım bir de. S E C çoklu Ethereum E T F'lerine ilişkin onay kararını iki bin yirmi dört ortasına erteledi. E, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu e, Hashdex Nasdaq Ethereum E T F'in onaylanıp onaylanmayacağına ilişkin kararını bir kez daha erteledi arkadaşlar. Başvuruda teklifin üç Ekim iki bin yirmi üçte yorum için yayınlanmasına rağmen S E C'in değerlendirme süresini uzatmayı seçtiği belirtildi. BlackRock Spot Bitcoin Borsa Yatırım Fonu için Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na yaptığı başvuruyu güncellediğini de bu haberimize ekleyelim.
Michael Saylor İş Zekası şirketinin kurucu ortağı ve icra kurulu başkanı MicroStrategy pazartesi günü şunları söyledi. Kripto ekosisteminin geri kalanı ile ilgili çok fazla belirsizlik var ancak güvenebileceğimiz tek şey Bitcoin. iki bin yirmi dört yılında ilerleyen MicroStrategy'nin C E O'su ayrıca Finansal Muhasebe Standartları Kurulu tarafından duyurulan ve şirketlerin adil değerde hesaba katmak için Bitcoin tutan şirketlere daha fazla şeffaflık ve netlik getireceğine inandığı için bunu memnuniyetle karşılıyor ve bunu halka açık şirketlerin meşru bir hazine rezerv varlığı olarak Bitcoin'e yatırım yapmaları için bir fırsat olarak görüyor. Bir başka önemli güvenlik ihlalinde bilinmeyen kötü niyetli ajanlar e, popüler donanım cüzdanı sağlayıcısı Ledger'ı hedef alarak Ledger Connect e, kitini istismar etmeyi amaçladı. Saldırıyı ilk bildiren ve üç kullanıcıları korumaya amaçlayan bir platform olan Blockaid oldu. Saldırı örneğin Solana veya Ethereum gibi herhangi bir D E P veya blockchain'e hedef almıyordu. Bunun yerine bilgisayar korsanları varlıkları yönetmek veya aktarmak için kullanıcıların şu veya bu şekilde Ledger Connect kitini kullandığı tüm protokollerden yararlanmak istedi. Çarşamba gününe dönelim. Çarşamba günü de MicroStrategy Yönetim Kurulu Başkanı Michael Saylor, Spot Bitcoin borsa yatırım fonlarının piyasalar için önemini vurguladı. Bloomberg T V'ye konuşan Saylor, bunun Wall Street'te son otuz yıl içerisindeki en büyük olay olabileceğini söylemek mantıksız olmaz dedi. Bunun e, kıyaslanabileceğini söyleyen Saylor, Spot Bitcoin E T F'i sayesinde hem bireysel hem kurumsal yatırımcıların Bitcoin'e çok daha kolay bir şekilde erişebileceğini düşünüyor. MicroStrategy yöneticisi bunun yeni yılda bir talep şoku yaratacağını, bunun ardından bir arz şoku yaşanacağını söyledi. Nisan-Mayıs iki bin yirmi dörtteki halving sonrasında günlük üretilen Bitcoin miktarı dokuz yüzden dört yüz elliye düşecek. E, Saylor iki bin yirmi dördün kripto paralar için büyük bir boğa koşusu olacağını ancak fiyatın ne kadar yükseleceğinin henüz bilinmediğini söyledi. BlackRock, Nasdaq ve Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu temsilcileri Spot Bitcoin E T F'ini konuşmak için tekrar bir araya geldi çarşamba günü. S E C tarafından yayımlanan bildiriye göre görüşme Nasdaq e, tarafından e, Bitcoin Trust'ın paylaşımını kotelemek ve ticaret açmak için sunduğu kural değişikliği ile ilgiliydi. Nasdaq'ın beş bin yedi yüz on bir kuralında emtia bazlı tröst paylarının ne olduğuyla ve bunların borsada kotelenmeden önce ve sonra hangi kriterlere uyması gerektiğiyle ilgili maddeler yer alıyordu. Karnali eyaletinin ilçesinde meydana gelen yıkıcı depremin ardından sosyal medyada rahatsız edici bir trend ortaya çıktı. Felaketin sonrasını tasvir ettiğini iddia eden yapay zeka tarafından oluşturulan görüntülerin çoğalması ilk olarak Meme Nepal tarafından paylaşılan görüntüler ünlülerin, politikacıların, e, insani yardım kuruluşlarının dikkatini çekti. Ancak teyitçiler bu görüntülerin kökenlerini araştırdıkça bu görüntülerin gerçekliği inceleme altına alındı.
Perşembe gününe dönelim. Perşembe günü Vladimir Putin imzaladı. Neyi imzaladı? Dijital para vergi hukukuna dahil oldu aslında. Tele, e, Telesputnik tarafından aktarılan bilgilere göre vergi hukukunda artık dijital ruble hesabı için bir tanımlama bulunuyor. Bu e, işlemler için hukuki bir zemin oluşturulmasına imkan tanıyacak. Yapılan değişiklikle birlikte e, dijital ruble ile yapılan işlemlerin nasıl vergilendirileceğine dair bilgiler de vergi hukukuna dahil edildi. Hesabı açmak için katma değer vergisi ödüm, ödenmeyeceği aktarıldı. Yeni kanuna göre yetkililer vergi mükelleflerinin banka hesaplarında yeteri kadar para olmaması halinde şahıstan dijital ruble alabilecekler. Yetkililer ayrıca hesaplarını askıya alabilecek, e, dijital ruble işlemlerinin yapıldığı platformların işletmecilerinden belge talebinde bulunabilecekler. Rusya Maliye Bakan Yardımcısı tarafından yapılan açıklamalara göre ülke dijital ruble'ı uluslararası ticarette bir araç olarak kullanabilir. Mehmet Şimşek kripto para düzenlemesi için net tarihi verdi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek iki bin yirmi dört yılı bütçesi üzerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı. Bu yıl ekonomide gerçekleşen faaliyetlerden bahseden ve gelecek yıla ilişkin genel bir çerçeve çizen Şimşek mesajlar arasında kripto düzenlemesine de yer verdi. Şimşek kripto para yasa tasarısını kara para ile mücadele başlığı altında ele alırken sadece bir eksiğimiz kaldı, kripto dedi. Mehmet Şimşek meclisteki konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Onu, yani kripto para düzenlemesini Ocak ayında inşallah getireceğiz. E, kripto varlıklara ilişkin yasal düzenleme ama bu yeterli olmuyor. Ayrıca gri listeden çıkmak için uygulamada etkinlik gerekiyor. Uygulamada etkinlik noktasında pek çok mesafe kat ettik ve bunları paylaştık. Tabii ki bu bir karardır. Bir ülke bile çıkıp itiraz ettiği zaman olmayabiliyor ama inanıyorum ki Türkiye'nin bu ilerlemesi eninde sonunda takdir edilecek. Önümüzdeki yıl inşallah Türkiye gri listeden çıkmış olacak dedi. A B D Senatörü Elizabeth Warren'dan kripto para eleştirisi, terörizmle mücadeleyi baltalıyorlar dedi. Elizabeth Warren kripto para birimi endüstrisine yönelik eleştirisini yoğunlaştırdı ve kripto para biriminin terörist grupları finanse etmek için kullanıldığına dair iddialarla mücadele etmek için yasama çabalarını baltalamaya çalıştığını iddia etti. Senatör Elizabeth e, kripto endüstrisini gruplarına ve e, borsaya yazdığı mektuplardaki kripto endüstrisindeki iş alım uygulamalarıyla ilgili de endişelerini dile getirdi aynı zamanda. Evet arkadaşlar, Cuma gününe dönelim. Çekim yaptığımız saate kadar hangi gelişmeler yaşanmış? En büyük stablecoin ihraççılarından Circle, Fransa'dan dijital varlık şirketi olarak lisans aldı. Şirket tarafından yapılan açıklamaya göre Circle, Fransa'nın mali düzenleyicisi, dijital varlık hizmet sağlayıcısı olarak şartlı olarak kayıt yaptırıyor. Circle C E O'su Jeremy, Fransa'da D A S P olarak şartlı şekilde kayıt yaptırmak ve Avrupa'da yasal bir platform kurmaya çalıştığımız bu dönemde önemli bir dönüm noktasıdır dedi. En son Bitcoin haberleri arasında da Kongre'nin Bitcoin bağışlayan yatırımcılara vatan, vatandaşlık veren yasayı onayladığı El Salvador'dan gelen haber de var.
Reform, Nayib Bukele'nin partisi Yeni Fikirlerin desteğiyle onaylandı. El Salvador Devlet Başkanı Orta Amerika ülkesi seçimlerine yeniden aday olduğunu hatırlatmakta da fayda var. Anayasanın birbirini takip eden dönemleri açıkça yasaklamış olmasına rağmen dört Şubat'ta yapılması planlanıyor ve böylece Bitcoin'deki bağış sayesinde vatandaşlığa kabul sürecinin normal gerekliliğini atlayarak vatandaşlık elde etmek mümkün olacak. İspanyolca konuşulmayan bir ülkede gelen herkes için beş yıl, El Salvadorlu bir eşi varsa iki yıl daimi ikamet gerekiyor. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Spot Bitcoin E T F için başvuruda bulunan ihraççılarla birden fazla görüşme yaptı. Fox Business tarafından e, aktarılan bilgilere göre S E C, Spot Bitcoin borsa yatırım fonlarının yapısıyla ilgili birden fazla ihraççıyla toplantı yaptı. Aktarılan bilgilere göre görüşmenin ana konusu fonlardaki ödemelerin nakit cinsinden yapılması gerektiğiyle ilgiliydi. S E C'in başvuru sahiplerinden aynı işlemlerle ilgili bütün maddeleri kaldırmasını talep ettiği bildirildi. Buna göre ihraççıların E T F paylarıyla işlem yapmadan önce Bitcoin'i nakite çevirmeleri gerekiyor. Aynı yöntemden farklı olarak hisselerin alımı veya karşılanması için Bitcoin kullanılamayacak. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya kadar aktaracağım bilgiler bu kadardı. Her cuma haftanın nabzı yayınıyla on yedi otuzda karşınızda olacağım. Ee, sizleri de bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.